Efendim, bildiğiniz gibi Kayseri tarih boyu sosyal kültürel, sosyo-kültürel zenginliğe sahip bir merkez olmuştur.
Donc, c'est toujours été un centre culturel, commercial.
Ticaret hayatının canlılığı, farklı etnik unsurlukların bir arada bulunması Talas'ın yaşam kültürüne de etki etmiş, Talas bu konuda iyi bir ev sahipliği yapmıştır.
Pardon? Très ancien, Talas comme centre.
Bununla beraber şu anda Ermeni ve Rum nüfus olmasa da onlardan kalan, kullandıkları, şu anda da işlevsel durumda olan kiliseler ve tarihi konaklar hala hayatını devam ettiriyor.
Même s'il n'y a pas de population grecque et arménienne aujourd'hui, et pour l'instant, nous avons toutefois notre livre un livre vers des années, euh, nous avons encore visité Talas, notre ambassadeur cet après-midi.
Doğrusu tarihi eserler bizim en önemli zenginliğimiz. Bununla beraber gastronomi tarafı da bugün sizlere tanıtılan kitapla birlikte sunulmuş olacak.
Notre richesse, c'est notre diversité et notre livre en richesse. Et, euh, et le livre va présenter la richesse gastronomique.
Ee, geçen yıl hatta koronadan önce değerli başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Memduh Başkanımız geçmişten günümüze Kayseri Mutfağı diye önemli bir kitap hazırlattılar ve güzel bir gastronomi çalıştayı yapılmıştı.
Avant, avant la pandémie, euh, notre, le maire de Kayseri a rédigé, enfin, ils ont soutenu un livre sur la gastronomie de Kayseri.
Bizim bu kitabımızda Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışmanın bir parçası olacak.
Et euh, notre livre aujourd'hui sera, fera, fait partie aussi toujours de ces actes, de ces efforts.
Buradaki bir kazanda üç kepçe farklı medeniyetlerin yemeklerini bir araya getirdiğimiz bir kitap olacak.
C'est une partie plus spécialisée de Kayseri.
To make one more point, uh, I think the point has been made before. Uh, this way of cultivating tolerance is even more important as we are all, uh, all our societies are confronted with new movements of migrations. And, uh, well, actually there is a Swiss migrant who uh, you have just welcomed here. He's playing in your football team, I was told. Uh, his name is Mario Gavranovic. Now everybody would say Mario Gavranovic is Swiss. Yes, he's Swiss. Yes. He was born in Switzerland. He's a member of Swiss national team. Now he's a member of Kayserispor, and I hope he's scoring goals. That's his job. Uh, but he's of course also part of this new migration that happened to Switzerland over the past forty, fifty years. And maybe, and actually, four out of Swiss people living in Switzerland today are the product of immigration, meaning that one or, or both of their parents were not born Swiss. Uh, which means that maybe in the future, or maybe now already, if we want to make a Swiss cookbook celebrating our diversity, we would have cevap,
Yeah.
we would have kebab, which is the same thing basically, and uh, many other dishes from all over the world.
Is made in Yahyalı, but it has an Afghan.
Evet, arkadaşlar yardımcı oluyor. Ermeni temiz. Bu tarafta.